Cihan Kaplan'ın evi burası.
Evet burası.
Cihan Kaplan mı?
Evet.
Bana bak koçum. Ben Hakkari 7. Tümen Alayı'ndan geliyorum. Komutan Kerem. Asker kaçağıymışsın duydum gibi.
Yo, ben asker kaçağı değilim ki.
Askerliği yaptın mı?
Askerliği ben bedelli bekliyorum.
Nasıl bedel yapıyorsun?
Bedelli bekliyorum.
Bedel beklemek yok koçum. Eşyalarını topluyorsun. Seni askere alaş gelecek, alacak, Hakkari'ye götürecek. Anlıyor musun beni?
Ben bedelli bekliyorum, öğrenciyim ben.
Hayır. Bedelli yok kardeşim. 5 sene yapacaksın.
5 sene mi?
Ayağa kalk, komutanın önünde saygısızlık yapma. Rahat. Hazır ol. Aferin. Sana dediğim gibi eşyalarını topla, hazırlan. Yola çıkacaksın. Çocuklar gelecek alacak seni. Anladın mı? Bedelli beklemek falan yok.
Anladım. Ben bedelli bekliyorum.
Beklemeyeceksin.
Niye?
Asker ihtiyacı var. Ocak boş. Başka asker kaçakları da var da işte onları yakalayacağız. Hepsini alacağız. Niye askerde kaçıyorsun oğlum?
Ben askerden bedelli bekliyorum. Ben öğrenciyim, ben okuyorum.
Oğlum bedelli bekleyeceğim diye askerden kaçtın.
Bedelli askerlik yapacağım.
Telefonda öyle yazıyor. Belgeler böyle.
Nasıl oluyor?
Belgeler burada.
Vallahi bilmiyorum.
12 aylık bir askerlik süreci olacak. Bu 24 aya çıktı. Bedelli beklediğin için. Tamam mı?
Evet.
24 ay yapacaksın askerliği. 2 sene. Eşyalarını topla dediğim gibi.
Ben yapamam 24.
Nasıl yapamazsın?
Yapamam.
Yapanlar nasıl yapıyor?
Yapanlar onlar askere gittiği için yapıyor. Ben bedelli bekliyorum.
Sen bedelli bekleyemezsin.
Niye?
Bekleyemeyeceksin.
Niye komutan?
Asker ihtiyacı var.
Askere ihtiyaç yok.
Para ihtiyacı yok, asker ihtiyacı var. Nasıl yok?
Yok.
Komutan mısın sen?
Yok.
Gülme komutanın karşısında.
<laughs> Özür dilerim.
Ne lakaytlık ya? Sol sahaya çıkardım da neyse.
Ben bedelli bekliyorum.
Oğlum niye robot gibi bana bedelli bekliyorum deyip duruyorsun lan? Koçum bak, sana açıklamaya çalışıyorum. Asker ihtiyacı var. 24 ay yapacaksın.
24 ay çok değil mi?
Asker ihtiyacı var. Vatanı savunman lazım. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Ya sabır. Sen anlatır koçum sana arkadaşlar. Hadi Allah'a ısmarladık Cihan Kaplan. Asker kaçağı Cihan Kaplan.
Görüşürüz.
Çocuklar seni alacak gelecek.
Tamam.